Yani çok bir kere çok kıymetli bir şey bizim için, hepimizin için. Çünkü bu bir ekip işi ve biz bir ekip olarak çok güzel bir şey yarattık. Senaristimiz rahmetli Gamze Özer'i burada anmak isterim. Onun yarattığı bir şeydi ve aslında en çok istediği şeydi vefatına kadar bunun sinema filmi olmasını çok arzu ediyordu. Fakat bir türlü kısmet olmadı. Bir türlü kimse bu filmi yapmadı. <laughs> Şimdi Pool Film bu işe el attı, bize inandı, ekibi bir araya topladı ve çok büyük bir keyifle, eksiksiz olarak kadromuz filmi çekiyoruz. Çok da mutluyuz. Onun için ayrıca tabii teşekkür ederiz. Bu bizim için çok büyük bir keyif. Çok güzel anlar oluyor sette. Yani zaten hani Nevra Serezli var bir kere benim bu işteki en büyük ustam Metin Serezli ile beraber rahmetli. Onlarla çalışmak benim için her zaman büyük bir onur ve gurur. Yanı sıra çok kıymetli tabii. Ayşe İnce, Gül Onat, diğer oyuncularımız hepsi bir aile gibiyiz zaten. Hani o zaman o kadar hızlı geçti fakat ilk karşılaştığımızda sanki hiç ayrılmamışız gibi birbirimize sarıldık ve konuşurken bile gerçekten gözlerim doluyor. Çok önemli ve anlamlı bir proje ve sinema filmi olması da hem senaristimizin vasiyeti adına hem hepimiz için çok güzel bir anı olarak kalacak. İnşallah devamı gelecek. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çok mutluyuz.
Yetişkin kadrosunda çok fazla değişim yok ama çocuk oyuncular bugün tamamen yetişkin olmuşlar.
Tabii şimdi spoiler vermek istemem ama küçük oyuncularımız var. Yani ben de tabii annelikten biraz terfi <laughs> ettim tabii ki. Var çocuk oyuncularımız, çok çok yetenekli, çok şeker çocuk oyuncularımız var. Bu ekipte çok saygı, sevgi ve disiplin var. Yıllarca belki de çalışmış olmamızın getirdiği bir hiyerarşi var. Herkesin birbirine müthiş saygısı, sevgisi var. Bütün teknik ekiple de beraber çok güzel çalışıyoruz.
İlk set buluşması nasıl geçti peki? O çocuk oyunculara yetişkinliklerini görünce, bir arada hepsini görünce bir anne olarak?
Çok duygulandım tabii yani şimdi bile böyle hep burnumun direği sızlıyor benim. Onlarla bu kış biz Londra'da buluştuk ilk defa aslında, oraya geldiler ve beni aradılar. Yani hakikaten çok etkilendim ama burada ilk Nevra ablamı görünce hüngür hüngür ağladım yani. Hakikaten ağladım çünkü çok yıllar bizim hem tiyatrodan hem her şekilde özel hayatlarımızdan çok şey paylaştığımız için ve Sihirli Annem çok uzun soluklu bir projeydi biliyorsunuz. Aile gibiydik yani. Günlerimiz, gecelerimiz geçiyordu. Hep böyle gözyaşı. Tabii kayıplarımız çok oldu. Defne Joy Foster, Mümtaz Sevinç, Lale Oraloğlu, Ayla Hanım, yani çok kayıplarımız da oldu. Onları da her defasında anıyoruz. Rahmetle, saygıyla, sevgiyle. Metin Serezli'nin yeri, sesi, hiçbir şey, hani sadece sesiyle Taci'yi en sevilen karakter yapmayı başarmış diyeceğim. Haddime değil ama öyle gerçekten olağanüstü.
Dolayısıyla hep duygusal anlar yaşanıyor sette. Hele yönetmenimiz Mustafa <laughs> Kotan.
Evet, evet. <laughs> Son asistanken
Mustafa Kotan bizim sete son asistan olarak gelmişti. Gerçekten time kodların sonuncusuydu yani. Hatta Nevra ablaya ezber verirdi. Nevra abla da demem ama bu abla saygıdan söylüyorum. Yoksa Nevracığımı <laughs> şey yapardı yani, sufle verirdi, kızardı Nevon'a. Sen ne biçim sufle veriyorsun, okuyamıyorsun falan diye. Nereden nereye yıllar geçti. Mustafa Kotan Sihirli Annem'in yönetmeni olarak koltuğa oturdu. Çok da güzel vizyonu var. Çok da geliştirdi, yetiştirdi kendini. Gurur duyuyoruz onunla. Zaten Pool Film'de bir sürü film, sinema filmi çekti. Çok da başarılı. Yani böyle diyorum ya size, sıcacık bir aile. Hepsimiz bir aradayız, birbirimizi tanıyoruz. Yeni gelenlere de kucak açtık. Onlar da bizim ailemize dahil oldular. Eminim yabancılık çekmediler. Çok memnun çalışıyoruz.
bazı oyuncu arkadaşlar çocuklarıyla birlikte sete geldi.
Evet.
Damla Hanım mesela
Evet, Damla çocuklarıyla geldi, gördük onu da.
oynayacakmış o da dizide.
Aynen. Çilek nişanlısını yakında evlenecek, onu tutmuş elinden getirmiş falan.
Evet.
Böyle hakikaten hepimiz için çok güzel. Benim oğlum, ben hamile, ben bu dizide başlamadan evlenmemiştim bile. Evlendim, çocuk doğurdum, <laughs> ayrıldım. Benim oğlum Ali 20 yaşında şimdi, üniversite öğrencisi. Yani çok çok güzel. Nevra'nın torunları var. Çok acayip ama hiçbir şey de değişmemiş gibi sanki.
Her karakter ayrıdır ama Nevra Serezli Dudu karakteri bambaşkaydı. Sihirli Annem 22 yıl sonra yeniden çekiliyor. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Çok duygu dolu anlar geçiriyoruz. Ben Sihirli Annem'e başladığımda torunlarım dünyada yoktu. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi onlara Sihirli Annemi anlatmaya çalışıyorum. Çok keyifli bir çalışma oluyor. Bunca zamandır tabii ki çok kayıplarımız oldu Sihirli Annem'le ilgili. Ama hiç düşünememiştim 22 yıl sonra tekrar Sihirli Annem'de rol alabileceğimi. Ama şunu fark etmiştim ki gerek turnelerde gerek bütün tiyatrodan, oyundan çıktıktan sonraki halkın beni resim çektirmek için bir kenara almalarından unutulmamış bir dizi. Hatta bazen de alınırdım. İşte o kadar rol oynadım, o kadar müzikal oynadım tiyatroda. Beni hep Sihirli Annem Dudu Teyze diye sokaklarda karşılıyorlar. Ya biraz da piyeslerimi hatırlasanız diyorum. Ama sen bizim Dudu teyzemizsin diyorlar hep. Güzel bir şey bu, böyle hatırlanmak. Ama bu kadar sene sonra bunun yapılabileceğine gerçekten inanmamıştım. Ve teklif geldiği zaman da bu bir şaka mı diye ilk başta düşündüm açıkçası. Yani nasıl olur ya sinema filmi? Ay bunu kim akıl etti? Kim bu kadar kadroyu toplayabilir? Yeniden aynı dekoru, aynı bunu. Hatta kuru buzu koyup birkaç zamandır çekiyoruz. Buradan gene aynı dumanları üflüyorum. Bu şişeler aynı böyle, bunları karıştırıp karıştırıp atıyordum böyle.
Çok keyifli. Gerçekten çok keyifle çalışıyoruz. Hem Polat Yağcı'ya bunu akıl ettiği için, daha doğrusu bu devirde cesaret ettiği için diyebilirim. Çünkü sinemalara çok fazla rağbet yok. Mustafa Kotan'a bu işin içinde başından beri olup da bunu hayal ettiği için, yazarımız rahmetli Gamze Özer'e, sonradan katılan diğer yazar arkadaşlara, dekoru yapanlara, kostümü yapanlara, her şeye, her şeye gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum ve hep eskisi gibi olsun, hiçbir şey değişmesin diye buna çok dikkat edildi. Yani çok nostaljik oldu, çok duygu dolu oluyor set açıkçası. Tabii küçücük çocukların şimdi büyük olarak gelmeleri de bizi çok etkiliyor. Ama 20 sene geçmesine rağmen hiçbir şey değişmemiş. Aynı şekilde karşılaştığımızda aynı sevgiyle birbirimize sarıldık, kucaklaştık. Eski günleri hatırladık. Devamlı şimdi hatta kuliste hatırlıyor musunuz bugün şöyle olmuştu, hatırlıyor musunuz o gün şöyle olmuştu diye konuşuyoruz. Benim isteğim sinemalara çocuklarını getirsinler aileler ve çok eli yüzü düzgün, güzel şeyler anlatan, sevgiyi, birliği, aileyi anlatan bir filmi severek izlesinler.
Peki çocuk oyuncular bugün yetişkin olarak sahnedeler aslında.
Evet.
Aynı zamanda kendi çocuklarını getirenler bile var Damla Hanım mesela.
Ya ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet.
Yıllar işte öyle geçiyor. Çok çok güzel, çok keyifli.
Diziyle aslında özdeşen bir Taci karakterini seslendiren Metin Bey vardı. Onu da Allah rahmet eylesin diyelim.
Evet.
Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani Metin bunu çok keyifle seslendiriyordu. Çok zevk alıyordu gidip köpeği konuşmak. Ve hep şeyler, stüdyodaki teknisyen arkadaşlar derlerdi ki Nevra abla bir gün geldi Metin abiyi seslendirirken gör. Resmen öyle pozisyonlara giriyor ki köpek gibi oynuyor. Onun sesini çıkarabilmek için ve öyle büyük zevk alıyor ki diyordu. Ve tabii ben bazen rast geliyorum dizi eski bölümlerine. Bir tuhaf hissediyorum Metin'in sesini duyduğum zaman.
Allah rahmet eylesin diyelim. O zaman hayırlı olsun diyelim Sihirli Annem. Aslında son olarak da Mustafa Bey'i de sorayım. Mustafa Bey son asistan olarak başladı Sihirli Annem'de bugün yönetmen.
Çok çok iyi bir yönetmen. Çok keyifle çalışıyoruz. O kadar iyi biliyor ki çünkü Sihirli Annem'in altyapısını, havasını, atmosferini hiçbir şey anlatmasına veya düşünmesine gerek yok. Otomatik olarak ondan doğrular çıkıyor. Biz de hiç unutmamışız. Yani tonlamaları bile unutmamışız. O yüzden çok çabuk, seri, güzel bir ekiple çalışıyoruz.
Yani benim temennim bunun devamı gelsin. Çocuklara sinemada güzel şeyler seyrettirebilelim ve keyif alsınlar. Özellikle torunlarıma bunu ispat etmek istiyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Buğra Bey, sizle başlayalım. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederiz. Yani dediğiniz gibi zaten büyük bir toplulukla beraber büyüdük. Hala da büyümeye devam ediyoruz aslında. Çünkü hala bizim o eski bölümlerimiz de izlenmeye devam ediyor ve bizimle beraber hala yeni nesiller büyüyor. Damla'nın mesela kızları oldu. Onlar bizimle yaşıtlar gibi böyle beraber çok güzel zaman geçiriyoruz. Zaten hiçbir zaman ayrılmadık.
Çünkü tam aynı yaşta oluyor.
İnanılmaz.
Çok hani mutluyuz yine birlikte olduğumuz için Sihirli Annem ailesi olarak. Üçüncü defa başlıyoruz. İkinciye dizimiz olmuştu. Bu üçüncü en güzel zamanı bu zaman olsun diyorum ben.
Her şey kaldığımız yerden devam ediyormuş gibi bir hissiyat var. Bence bu seyirciye de çok geçecek. Çünkü o kadar samimiyiz ki yani birbirimize bakışlarımızdan bile o tad ve enerji geçiyor bence insanlara. Bakalım sürpriz olsun ve bence çok güzel bir proje bekliyor Beyaz Perde'yi.
Peki bu 22 yıllık süreçte görüşmeye devam ettiniz mi sürekli?
Evet. Evet.
Hiç kopulmadı.
Hiç. Hiç.
Maşallah.
Ailelerimiz de hep görüştü. Biz de öyle. Hep bir aradayız.
Ya,
Bizim çocukluğumuz, şimdi büyüdük, hala birlikte çok güzel anılar biriktiriyoruz ve her seferinde gerçekten büyük şans olduğunu düşünüyorum. Yeniden aynı kadro, aynı işte aile gibi hissetmek. Sanki Buğra'nın dediği gibi dün bırakmışız, bugün sete çıkmışız gibi oldu.
harika, hayırlı olsun. Siz neler söyleyeceksiniz? Çilek karakteriyle tanımıştık seni Zeynep.
Evet.
Yine Çileği anımsatırsın.
<laughs> Çilek gibiyim bugün küpelerimle, kombinimle.
<laughs>
Vallahi çok acayip duygular yaşıyoruz. Sete geldiğimiz ilk günden beri bugün mesela çok kalabalığız. Bütün oyuncularımız burada. Sürekli tüylerimiz dikenleniyor. İnanılmaz farklı bir duygu. Biz özellikle bu çocuk grubu diyeceğim ama herkes çok büyüdü. <laughs> Koca insanlar olduk. Damlacığımız anne oldu ama hala çocuk grubu diyebilirim. Sanki böyle çok çocukluktan mahalle arkadaşıyız ve tekrardan eski mahallemize geri dönmüşüz gibi şu anda. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Damla Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Sizin için de ayrı bir şans da var.
Evet.
Çocuklarınızla birlikte de galiba seti paylaşıyorsunuz.
Evet, onlarla birlikte paylaşacağız. Hem onun için de çok yani en güzel anılarımdan bir tanesi Sihirli Annem benim için. En güzelini şimdi ekleyeceğiz tekrar Beyaz Perde'de. Yani beraber büyüdük. Şimdi hani böyle tekrar bugün aynı samimiyet, aynı sıcaklık olunca gerçekten bu da zaten izleyiciye tekrar yansıyacak. Hani çok duygusal anlar yaşadık bugün. Heyecanlıyız da yani. Bakalım ama çok daha güzel olacak tabii ki.
Peki dizinin yönetmeni Mustafa Kotan 22 sene önce asistan olarak <laughs> Sihirli Annem'de son asistan olarak devam ederken bugün de filmin yönetmeni.
Evet.
Onunla ilgili neler söylersiniz?
Yani şey herhalde çok güzel geliyor bize. Çok içimizden biri bizi çok iyi tanıyor, derdimizi çok iyi biliyor.
Evet.
Nerede nasıl yaparız çok güzel bir böyle beyin fırtınası yapıyoruz gerektiğinde sahnenin başında, ortasında bir yerinde ve daha da güzelleştiriyoruz. Daha da böyle etkili oluyor bizim için. Eminim o da geçecektir.
Bir de ben hatırlıyorum, biz küçükken laflarımızı bize prova ederken demişti ki bir gün ben yönetmen olduğumda film çekeceğim ve siz oynayacaksınız. Bugün gerçek
Ay
<laughs>
oldu bir
evet.
Gerçekten.
anlamda.
Peki filmin konusuyla alakalı biraz bize bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Çok güzel oldu. Spoiler.
Filmin
Spoiler'a girmeden.
Girmeyelim, söylemeyelim.
konusu, filmin konusu. <laughs>
<laughs>
Şöyle eski kadromuz zaten birebir yine buradayız, hep birlikteyiz. Günümüzde 2025'te neler olmuş onu göreceğiz. Nasıl bağlıyız ya da nasıl ayrılmışız birbirimizden onu göreceğiz. Bir de yeni karakterlerimiz var. Onlar da apayrı bir dinamik getirdiler bize. Çok farklı, çok eğlenceli ama çok güzel ters köşeleri de olan, duygusal sahneleri de içinde barındıran çok tatlı bir film olacak.
Teşekkür ederiz o zaman. Biz de hayırlı olsun diyoruz. Çok
Çok
Çok teşekkür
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 ederiz.
ediyoruz.
ederiz.
Bir görüntü alalım.
<laughs>
Bye.
Bekliyoruz.